Selamlar Baho'nun değerli takipçileri. Bugün sizlere erken sevinen sporcuları derledik. Videomuza geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Videomuzu beğenip paylaşmayı ve Baho'yu takip etmeyi ihmal etmeyin. Hadi videomuza geçelim. bir. U F C karşılaşmasında yaşanmış olan bu olayda maç bitiminden sonra karşılaşmayı kazandığından emin olan sporcu hakem daha kararını vermeden önce sevinmeye başlıyor. Fakat hakemin diğer sporcunun elini kaldırmasıyla yaptığı bu hareketler yüzünden tüm dünyaya rezil oluyor. iki. Amatör bir futbol karşılaşmasında çekilmiş bu görüntülerde ise çektiği şuttan sonra gol attığını düşünen bu futbolcu formasını çıkarıp sevinmeye başlıyor. Fakat adamın çektiği şut direğe çarpıp oyun sahasına geri dönüyor. üç. Bir N B A karşılaşmasında kaydedilmiş en ilginç görüntülerden birini göreceksiniz. Charlotte Hornets formasını giyen Walker attığı şuttan emin bir şekilde dans etmeye başlıyor. Fakat top çemberden geri çıkınca sporcu büyük bir utanç yaşıyor. dört. Avrupa basketbol tarihinin görmüş olduğu en ilginç sonlardan bir tanesini izlemeye hazır mısınız? sıfır nokta altı saniye kala öne geçen takım saha içinde galibiyeti kutluyor. Fakat tam bu anda kimsenin beklemediği bir şey yaşanıyor. Rakip takım tam sıfır nokta altı saniye kala mucizevi bir baskete imza atıyor. beş. Atletizm müsabakasında yaşanmış bu olayda ise maraton yarışının son saniyelerine önce giren atlet kutlamalara başlıyor. İşte tam bu anda arkadan gelen sporcu bu kişiyi geçerek birinciliği elde ediyor. altı. Yol bisiklet sporunda gerçekleşmiş bir olayda ise yarışı önde götüren bisikletçi daha çizgiyi geçmeden sevinmeye başlıyor. Tam bu sırada arkadan atak yapan diğer bisikletçi erken kutlama yapan bisikletçiyi geride bırakıyor. yedi. A B D'de oynanan voleybol maçında uzun yıllar unutulmayacak bir olay yaşanmış. Sayı attıklarına emin olan kırmızılı takım çok erken seviniyor. Büyük bir azim ortaya koyan karşı takım topu çevirip sayı almayı başarıyor. sekiz. İngiltere'de oynanan bir futbol karşılaşmasında çekilmiş olan bu görüntülerde ise topun dışarı çıktığını düşünen kaleci topu bırakıyor. Topun çok garip bir şekilde geriye dönmesiyle İngiliz futbolcu Wayne Rooney kariyerinin en rahat gollerinden bir tanesini kaydediyor. dokuz. Amerikan futbolunda gerçekleşmiş bu olayda ise öne açık bir şekilde sayıya koşan futbolcu kendinden çok emin bir şekilde sayıyı kazanacağına inanıyor. Fakat tam çizginin geçileceği sırada arkadan gelen futbolcu müthiş bir tackle ile futbolcuyu düşürmeyi başarıyor. on. Sırada yarış nasıl bitirilmez onu göreceksiniz. Yarışın son metrelerine yürüyerek giren bu sporcu son dakikada zıplayarak şov yapıyor. Yaptığı bu gereksiz hareket yüzünden sakatlanıp yarışı kaybediyor.
on bir. Paten yarışında çekilen bu görüntülerde ise yarışın son metrelerinde önde giren sporcu sevinme işini abartıyor ve koşmayı unutunca tıpkı diğer sporcular gibi yarışı kaybediyor. on iki. Sırada yaşadığı şanssızlığın kurbanı olan sporcu yer alıyor. Son metreleri önde giren bu atlet saha dışından gelen iplere takılıyor ve yarışı kaybetmek zorunda kalıyor. on üç. Motosiklet yarışında kaydedilen bu görüntülerde ise yarışı kazandığından emin gibi duran sporcu yaptığı atlayıştan sonra havada hareketler yapıyor. Ancak yere indiğinde kendisini toparlayan sporcu yarışı büyük bir farkla kaybediyor. on dört. Japonya'daki bir ortaokulda oynanan bu basketbol karşılaşmasında son zamanların en inanılmaz hikayelerinden bir tanesine şahit olacaksınız. sıfır nokta iki saniye geride giren bu takımda son saniyede kendi potasından mucizevi bir basket atan küçük çocuk takımını galibiyete taşımış. on beş. Rugby karşılaşması sırasında yaşanmış olan bu enteresan olayda ise topu elinden kaçıran sporcu büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. on altı. Buz hokeyi karşılaşmasında yaşanan bu olayda ise gol attığından emin olan sporcu sevinmeye başlıyor. Fakat kaleci topu çizgiden çıkarmayı başarıyor. on yedi. Yurt dışında oynanan bir futbol karşılaşmasında yaşanmış olan bu olayda ise penaltı atışları sırasında erken sevinen kalecinin yaşadığı hayal kırıklığını görebilirsiniz. Topu kurtardıktan sonra kutlamalara başlayan kaleci topun tekrar kaleye yönelmesiyle bir şok yaşamıştır. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.